Başladılar gene. Hadi bismillah. <laughs> Bu da burada dayak yiyecek. Bak şimdi. <laughs> Kötü oldu. Zıpır. Dayak yiyeceksin zıpır. Nerede bunun pomponu? <laughs> Çık oradan, gel buraya gel. Koca gözlü gel. Sen çok güzel bir çocuk olacaksın, gel. <laughs> Ne atsam oraya gidiyor. Al bunu, al al. Bak bak, annesi emdirecek şimdi bak. Ben video çekmeye başlıyorum. O bebeleri toplamış emzirmeye çalışıyor. <laughs> Dudu getir onu buraya, getir. Kalemle oynuyor. Gecenin bir yarısı aşağıdakiler. Şşt. Buraya gel. Pintirik. Anneciğim. Gel, gel yanıma gel, gel. Anam ben bir tane buldum. Ben bir tane güzellik buldum. <laughs> Beyaza beyaz. <laughs> Annen seni görmeden ben seni çaldım. Hı? Çaldım seni annenin yanından. Burada oradan çıkmaya çalışıyor. Bakayım fark edecek mi?
Bak bak. Bak. Bu kim? Gel. Bu kim? Al. <laughs> Senin, senin. Ya senin o. Evet evet senin. Kokundan tanıdım. <laughs> Ama ben alayım onu. Onu alayım buraya koyayım. Burada oynasın az. Oy güzelliğe bak maşallah. Bak ne var burada. Bıt bıt bak. Gördün mü? Bunlar biraz daha korkak. Anam, anam, zıpırı yakalayamadım. Anam, anam. <laughs> Ne yaramazsın sen, ne yaramaz. Sen ne yaramazsın sen. He? Sen ne yaramaz. <laughs> Yaramaz seni, yaramaz, yaramaz. Koca kız. Vallahi tam babasının oğlu. Yaramaz mı yaramaz. Yaramaz mı yaramaz. Eşek seni. <laughs> Bak. Senin var ya o küçücük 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 poponu yerim senin o. O küçük popondan tutar ısırırım seni. Yaramaz seni. Tut atlama. <laughs> Kal içinde. Tut. <laughs> Eşek seni. Eşek eşek. Senin poponu yerim. Senin poponu yerim ben yerim. Yerim yerim yerim. Daha hala atlamaya çalışıyor. Atlamaya. Bana bak. Bana bak. Bak bana. Senin o boncuk gözlerini yerim. Duydun mu beni? Yaramaz. Yaramaz, yaramaz. <laughs> Bak. Atlayacak kaçacak. Hop. <laughs> Yaramaz seni fındık. Fındık seni. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada fındık? Ne yapıyorsun? Yaramaz seni. <laughs> Yaramaz seni. Ha onun topunu gördü dur. Maşallah sana maşallah. Sana maşallah.
Bak. O daha küçük. O senin gibi yaramaz mı? Ha? O senin gibi yaramaz mı? Cingöz. <laughs> O bile rahatsız oldu. Annesi de oradan <laughs> yatmış beni seyrediyor. Ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Ha, bu da burada onunla oynuyordur. Alışsın bari biraz oynamaya. Ana bu da çıkmaya çalışıyor. Seni de çıkaracağım. Dur bekle. Heh, yakaladım. Ay yakalayamadım bak. Bak bak bak. Kendi çıktı ya. Kendi çıktı ya. Ötekini gel onu çıkaralım gel. Gel.